Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Farming Simulator yirmi beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Aslında ilk videom Farming Simulator yirmi beş ve altı ayın ardından ilk defa stok olmayan bir video. Evet, şu an bir garip hissediyorum. F S yirmi beşi ilk defa oynuyorum böyle. Sizlerle birlikte güzel şeyler yapacağız. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa hocam. Ama bir değişik geldi oyun. Bir güzel gibi de bir değişik yani, anlayamadım. Birkaç defa çift sürdüm yani, biliyorum ne olduğunu ama evet, şu anda feneri bırakamıyoruz. Niye bırakamıyoruz? Heh, tamam bıraktık. Her neyse işte arkadaşlar öyle e, bir şeyler yapacağız. Sıfırdan başlıyoruz. beş bin T L nakit paramız var. Borcumuz da olması lazım ama ne kadar borcumuz olduğunu bilmiyorum. Bakmamız lazım ona. Ee, nereden bakılıyor acaba? Evet, hiçbir şey <laughs> bilmiyorum oyun hakkında, haberiniz olsun. Hani öğretemem de sizlere. Bak burada işler mişler de varmış. Bunlar şeyler. Ee, yardım diyor. Yardıma gerek yok hocam. Neyse neyse bulunur. yüz bin euro mu ne? Borcumuz var. Euro mu dolar mı artık bilmiyorum. T L olarak ayarlanmadığı için en başta öyle şeyler yaptım. Öncelikle hocam şöyle gelelim. Ee, bulunduğumuz yeri bir satın alalım mı? Daha güzel yer yoktur herhalde. Alalım şöyle. Hiçbir şey bilmiyorum, yine söylüyorum. Bu arada askerlik nasıl geçti diye soranlar olursa soğuk geçti. Bayağı bir soğuk geçti. Biliyorsunuz belki, belki bilmiyorsunuzdur. Kars'ta yaptım askerliğimi. O yüzden birazcık soğuk geçti. Şimdi burası bizim değil mi hocam? Şu inekler de bizim. Ve kaç tane ineğimiz var? üç tane mi ineğimiz var bizim cidden? Evet, üç tane ineğimiz varmış. Niye daha fazla olmasın hocam? Şöyle sıfır aylık alsak mı? iki bin beş yüz, beş bin dokuz yüz. Şunlardan birkaç tane alalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane alalım. Şöyle satın aldık. Ee, kaç kapasitesi var bu inek ahırının? yirmi beş tane. Peki hocam ne alabiliriz? Manda alalım. Evet, ben niye bunu düşünmedim? altı aylık direkt şöyle alacağım hocam. Kaç tane alalım? Şöyle de altmış bin liralık da bundan aldım hocam. Vatan, hatta fullleyelim mi? Aynen fullleyelim ya. Şöyle üç tane daha alalım arkadaşlar. Fullensin. on yedi bin T L'ye de ekstradan aldık. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abone olalım. on beş bin aboneye geçmişiz. Ben gitmeden önce bayağı bir azdı abonemiz. Şimdi görüyorum da bayağı bir çoğalmış. Neyse. Hocam öncelikle küçük traktör olarak ne alalım? Benim oynamaktan zevk aldığım, bakın aşırı zevk aldığım bir traktör. Ee, tente bente istemiyorum. Böyle sade olacak. Hava filtresi olsun. Bu da olsun hocam. Plakada neyse olmasın plaka. Şöyle yetmiş beş bin T L'ye Ford üç bin altı yüz. Ne oluyordu bunlar? Ford üç süper mi? Yok, süperler beş bin oluyor değil mi? on numara hocam. Aa, oyun ayarlarını ayarlamayı unutmuşuz. Evet. Onu da hemen ayarlayalım. Ekonomik zorluğu kolaya çekeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Şöyle oyunu kayıt mayını bunu kapat hocam. Hayır. Ekin tahribatını kapat. Kireç mireç gerekli olsun, sıkıntı yok. Bunu kapat. Toprak normal diyor. Hızlı ne demek oluyor hocam? Normal olsun. Ha, makinelerin kirlenme hızını belirlenmiş. Tamam. Ee, bunlar da kapat. Bunlar işçilerle alakalı ama kapatalım şöyle. Genel ayarlara baktığımız zaman Türk lirası evet. Buralarda bir şey yoktur. Aynen yok. Şöyle durduralım motorumuzu. Abi çok güzel değil mi ya? Harbi diyorum bayıldım. Neyse neyse hocam. Şöyle gelelim. Ee, geldik. İkinci traktörümüz olarak biraz daha çift çeker böyle bir traktör almak istiyorum. Çift çeker hmm, alsak mı yıllardan sonra? Yıllar sonra burada. Of, abi çok güzel ama ya. yüz beşini alacağım. yüz beş her türlü daha iyi. Tepe lambası şöyle olsun. Çamurluksuz diyor. Çamurluklu olunca ne oluyor? on numara oluyor. Dar ağırlıklı diyor. Dar ağırlıklı olmasından geniş olsun traktör. Abi niye geniş olmuyor bu? Mişeğinde mi bir sıkıntı var? Heh şöyle standart. on numara hocam. Ağırlıklı olsun. Tamam. Şöyle iki yüz yirmi bin T L'de aldık arkadaşlar. Massey Ferguson üç bin yüz beş. Anam anam dur dur tamam. Halledeceğiz halledeceğiz. Sakin olun. Bu arada tipim nasıl ama? Bak bak kelebek görse ölür. Maşallah. Neyse hocam. Şimdi iki milyon sekiz yüz bin liramız paramız kalmış. Biz büyük ihtimalle hiçbir şey alamayacağız bu paralarla. Ee, bir tarla da almak istiyorum. Mesela şu tarlayı alalım mı? Ya da şey mi alsak? Direkt hasat edilebilir bir tarla mı alsak? Bu kaç dönümmüş? on yedi dönüm. Bu fazla. bir milyon para yapıyor. Çok ya. Abi küçükten başlamak istiyordum ama bilemedim. Şuralarda gitmek istemiyorum. Şu anda evimin yakında diye ben bunu alıyorum hocam. Şöyle sırayla zaten alacağız. Buradaki buğday tarlamızı aldık. Ufak bir kargo işinden sonra tekrardan buralardayız. Şöyle hemen hocam bir biçerdöver bakmak istiyorum. Bir garip geldi bu oyun. Bir garip anlayamadım hala. Ne alsak şimdi? T C elli altı, T C beş bin. Abi biraz ucuz diye ben bundan alacağım mecburen. Hatta almayalım. bir milyon yedi yüz bin lira paramız var bizim dayı. Ben bunu kiralayayım. Çok mantıklı. Kaç para? otuz bin lira. Güzel hocam. on numara. Bunun kombinasyonu var mı? Varmış. Çok güzel. Kaç metre bu? beş nokta beş metre. Şöyle bunu da kiralayalım altı bin T L'ye. on numara hocam. Güzel. Şöyle alalım bakalım. Of. Abi neler yapmışlar ya bizim ekip böyle. Hayırdır? on numara işler yapmışlar. Neyse hocam şu an kaç? bir milyon yedi yüz bin dolar. Pardon dolar değil T L. Paramız var. Şöyle gelelim. Sırayla ekipmanlara bakmak istiyorum hocam. Ne yapalım? Nasıl yapalım? Ee, bir tane pulluk alalım. Abi şimdi üç binle sürmek isterim. Onu da acaba şey alsak mı? Dönerli pulluk. Direkten he? elli bin T L'ye dönerli böyle dörtlü beşli de var. Neyse hocam. Onu almayalım. Gidelim neye alalım biliyor musunuz?
Ee, bunu da almayalım. Bu da çok klasikleşti artık. Bunu alalım, evet. üç bin yüz beşe bunu alıyoruz. Hayırlı olsun. Şaka yaptım. İnananlarınız da vardır kesin arada. Ee, bunu da almayalım. Abi bunlar da pahalı biraz ama. iki yüz bin liraya pulluk mu olur abi? Hayırdır ya, bizi mi tokatlıyorsunuz? Alsam mı? Bilemedim ki. Abi aldım beşli pulluk. Kaç para? yüz bin T L. Hayırlı olsun. Ee, düzleştirmek için de bir şey almamız gerekiyor. Şöyle şu üç beş metre olanı Ford için güzeldir değil mi hocam? Evet, hiçbir şey değişmiyor. Şöyle şuradan da pembe yapalım şunu. Pembe mi yapsak mavi, mavi, mavi yapalım hadi. Evet, çok güzel de oldu. Diğerinde mavi. Dur, ben ne yapacağımızı biliyorum. Şöyle kırmızı yapalım. Hehehehe. Ee, evet arkadaşlar, devam edelim yapmaya. Yapmaya devam edeyim. Bunu geç. Burada pek bir şey yok. Şunu alsak yetmiş beş H P neyse gerek yok. Kültivatöre gerek yok. Ekici. Evet, mibzer falan almamız şart hocam. Yukarıda bakıyorum. on numara ilerliyoruz. Güzel. İrtem altın ay var. Altın ay. Olar mı bu? Olar değil mi? Şöyle çeki yok, çeki var, çeki yok, çeki var. Ne işe yarıyor çeki meki? Ben bilmem çeki meki. Şunu da alıyorum kırk dört bin T L'ye. Diğerleri ne kadarmış lan acaba? kırk dört yetmiş. Tamam, iyi, iyi, uygun. Peki mısır ekicimiz olsun mu hocam? Bu biraz küçük gibi. Fiyatı da pahalı gibi. Bence bunu almayalım. Kiralarız. Şu anda paramız az. Kusura bakmayın hocam. Ee, evet. Gübre de alacağız. Şu ne kadar? Şu daha güzel gibi. Oo. Zant olmasın hocam. Zaten bu altı yüz litre alıyorum. Bir dakika. Şöyle bin iki yüz litre alalım. Tamam, bunu alalım. Şöyle seksen altı bin T L'de bir tane. Neyse artık bu. Bundan aldık. Bunları zaten alırız. Biçer aldık, şeyi aldık. Tamam. Okey okey okey. Ee, silo milo kuracağız. Ot. Evet. Şimdi benim bir tane tarlaya ot almam lazım. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir düşünelim. Şunu bir çalıştırayım. Az bir şey kullanmak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ford'u bu. Şöyle gel bakayım Ford. Şu pulluğu kaldırabilir mi lan acaba? Abi bunun ha bunun da gerçi evet pulluğu şeydi bunun. Pulluk diyorum ya. Ön ağırlığı vardı. Abi sıkıntı çıkarttı gibi. Şöyle gel bakayım yere hocam. Şöyle bunu yerleştirelim. Hop. Ah, neyi çarptı? Heh, neyi çarptı? Allah aşkına bana bir göstersene. Ragnar. Ulan Ragnar. Neyi çarptı da bunun durdu? Söyle bakayım neyi çarptı? Bak buradan tır geçer tır. Bir şey demiyorum hocam. Şöyle gel bakayım ileri. Az daha geri gel. Şöyle gidelim. Hop. Direkt şuraya ben park ederim hocam.
Şöyle gel bakayım. Şöyle indirelim. Hop bıraktık. Güzel. Let's go. Let's go. Abi tekeri de inmiş ya, bunun bir göstermek gerekiyor şeylere. Ee, otolastikçiye mi artık kime gösterirsek. Hop gel bakayım geri. Şunu da alalım. Senle bunu az mı süreceğiz lan Ford ha? Yapacağız bir şeyler yapacağız seninle bunu. Hadi bakalım. üç bin altı yüz kaç beygir acaba? Bilenleriniz varsa hemen bekliyorum aşağıya. Yazın. Bakayım kaç beygirmiş. Benim bir fikrim yok. Kaç olur? kırk olur mu? kırk. kırk. Yüksek mi gelir? Gel bakayım hocam. Şöyle gidelim. Abi bunları yerleştirmeyi şimdilik bırakıyorum hocam. Şimdilik hatta seni de stop edelim. Ee, ne alacağız? Romuk almamız gerekiyor. Bak ihtiyacımız olan şeylerden. Şu anda biraz şey yapıyorum. Aklımda e, belirlemeye çalışıyorum ama bilemedim. Heh, romuklar burada. Ne eklemişler bizimkiler? Hocam ben bir Ford'uma bir romuk almak istiyorum. Böyle Ford'un çekebileceği bir şeyler. Heh, bu, bu çeker aynen. Bunu çeker. Ee, onu geçtik, onu geçtik, onu geçtik, onu geçtik. Alalım mı bir tane şey ya? dört dingilli uğurlu muğurlu. Ne diyorsunuz? beş ton, sekiz ton. sekiz tonu çekemezse zaten Ford'u satarım ben hocam. Bir de tek dingil mi alsak böyle küçüklerden böyle ara sıra kullanırız, hep değil. Buna ikide bir açık, açıp duruyoruz kardeşim. Bunu artık açmayacağım. Ee, aynen şu şundan bir tane alalım mı? Alıyorum ya. Kaç ton alıyormuş bu? Bir ton. Ha bu balya. Okey okey. Reflektör meflektör ne diyor lan bu? Abi ne oluyor hocam şu anda? Ben anlamadım. Otobalya aldık. Neyse şöyle alalım. kırk beş bin T L'de bunu aldık. Hala bir milyon dört yüz bin T L paramız var. Bizim kepçeye de ihtiyacımız var hocam. Nasıl yapacağız? Burada mıydı bizim kepçeler? Acaba arka kepçe eklediler mi diyecektim. Eklemişler. Hem de bu ne böyle? Bu bir değişik gibi geldi bana. Şunun bir kombinasyonlara bakabilir miyiz? Ha, ben alırım ha bunu. Kaç? bin beş yüz litre. Abi çok güzel, ben bunu aldım. Ben bunu alırım hocam. Şunu da şöyle alalım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Nerede lan? Anam nereye gitmişler? Anam içine girmiş. Abi alamıyoruz da süper gücü açabiliyoruz mu? Bunu da öğrendim. F on iki artık çok garip çalışıyor. Ya da ben bilmiyorum nasıl çalıştın. Aa, nereye gidiyorsun? Ee, süper gücü açtık. Açtı mı? Açmadık mı? Ne oluyor? Niye eğiliyorum lan ben şu an? Allah Allah, çok garip olaylar öyle. Aa, ben şu an tutuyor muyum acaba? Neyse. Kalsın hocam şimdilik. Bakayım traktör tutabiliyor muyum? Tutamıyorum. Aha. Tamam tuttum. Gel buraya. Seni de tutup atacağım şimdi kenara.
Bir de hız falan da yok herhalde. Şu anlık herhalde. Bilmiyorum. Oyunu tam çözmedim. Hiç bizimkilerle de ekiple de oynamadım. O yüzden oyunu çözemedim daha. Şunu şöyle yapalım. Direkt şuradan şöyle uçarız. Tamam. Çok güzel. Kepçemizi, romumuzu, mumumuzu hepsini aldık değil mi? Kargo işleri bitmiyor. Neyse. Geldik. Şimdi sırada tarla biçme var hocam. Ee, kaç para paramız kalmış? bir milyon üç yüz bin altmış altı T L kalmış. Neyse güzel. Güzel. Şöyle gelelim. Onu da güzel bir şey harcarsak inşallah. Şöyle makinemizi de açalım şöyle. on numara. Biraz sesi fazla geldi gibi geldi bana. Sesi nasılmış kulaklığın? Aslındaki sesi de iyi kulaklığın. O zaman bende sıkıntı var hocam. Genel ayarlar. Evet, araç sesini şöyle kısalım. yüzde yüzmüş zaten. Şöyle yüzde otuz yaptım. Uygulandı mı? Uygulandı herhalde. Şöyle. Of. İndirelim. Başlayalım hadi bakalım. Bismillah dedik, başladık. Bu şu anda saman çıkartıyor değil mi? Şu an saman çıkartmış hali. Bunu da ilk defa <laughs> yapıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar herhalde e, bu alt sıfır modu gelmiş sadece. O yüzden şöyle yapacağım. Bunun hızını böyle yirmiye ayarlayayım. Alt sıfır açayım. yirmi ile biçelim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bazı işler sıkıcı oluyor. Böyle yavaş yavaş yaparsak. Şöyle gidelim. İlk oynanışımızı başladık da bu ha, lambalar neyle yanıyor? Tabla mı yanıyordu? Homla mı yanıyordu? Ben onu ayarlamıştım ama kendime göre ayarlamıştım. Allah Allah. Neyse sonra hallederiz. Tab nerede? Tab burada. Lan tabla geçiyordu değil mi? Neyse bir şey demiyorum. Lan niye çalışıyor? Heh, tamam devam. Devam devam. Bir şey demiyorum hocam. Şöyle gel bakalım. Şöyle gidelim. Lan dur. yirmi ile gideceğiz. Fazla gaza basma sakın. Şöyle beş buçuk metre tablamızla buraları da biçiyoruz. Buğdayı bin litre olmuş bile. Çok güzel hocam. Çok güzel. Şöyle gidelim. Aa, alt yollar falan da var. Güzel güzel hocam. Ee, askerden bir anımı anlatmak istiyorum. Bunu diğer kanalda da, yani Ragnar abinin kanalında da anlatacağım. Bir gün e, tabii ben yaşamadım bu olayı. Arkadaşlar nöbet tutarken bizim nöbet tuttuğumuz yer lojmanda arkadaşlar. Çünkü e, işte öyle lojmanda yani dışarıyı falan görebiliyoruz. Bir traktörün arkasından Romun'dan böyle bir imdat diye bir ses gelmiş. Söylediklerine göre öyle anlatıyorlar, bilmiyorum. Ondan sonra işte imdat beni kaçırıyorlar mı demiş kız, bilmiyorum. Kızı da görmüşler ama hiçbir şey yapmamışlar. Yani yapılması gereken şey e, nizamiye ararsın falan filan işte. Onları bildirirsin. E, olay uzamasın diye. Ondan sonra hiçbir şey yapmamışlar. Diğer nöbetçiler gelmiş. Mesela o olay beş yedide olduysa yedi dokuz nöbetçilere gelmiş. yedi dokuz nöbetçiler de biraz malmış herhalde. Tam bilmiyorum <laughs> nasıl biri olduklarını. Ee, jandarma aramışlar. Askeriyedesin.
Piyadesin. Arkanda bir sürü komutan var. Yani taburda. Sen gidiyorsun jandarmayı arıyorsun. Bu ne mantıksız bir iş, ben anlamadım. Ondan sonra işte e, arıyorlar. Jandarma geliyor. Girilmemesi gereken kamera odasına giriyor. Kamera odası bakın gizli, üsteğmenler bile hani o gün nöbetçiyse üsteğmen girebiliyor. Orası yasak, girmesi yasak yani. Jandarmaları sokuyorlar bunlar. Komutanlar da bilmiyormuş o odaya kimsenin girmemesi gerektiğini falan filan işte. Ee, ondan sonra olaylar zaten başlıyor. İşte jandarma geliyor, ifade alıyor o görenleri falan filan. En sonunda kameradan baktıklarında iki üç tane kız çocuğu oynaş, oynaşıyormuş işte, bağırıyormuş falan filan. O yüzden ee, işte ses çıkmış. Bizimkiler de yanlış duymuş. Sözde. Ama bizimkiler hala savunuyor işte, bağıran kız duyduk falan filan, beyaz elbisesi vardı, elleri bağlıydı. Lan hani yolda en az böyle bir iki yüz metre mesafe var. Sen nereden gördün ellerinin bağlı olduğunu? Garip varlık. Bir şey demiyorum. Öyle oldu işte arkadaşlar. <laughs> Yaşadığım bir ilginç anıydı bu da askerde. YAŞANDI ve bitti saygısızca diyorum. Askerliğe gidilir mi Altay? Gidilir. Bir şeyler görmek için gidilir belki ama paranız varsa bedelli yapın. Aklınız varsa da bedelli yapın. Mesela benim arkadaşıma tavsiye ettim, şu anda işte çalışıyor. Başladı bedelli parasını biriktirmeye. Öyle yani. Böyle aa balya makinesi almayı unuttuk bak. Kaç, yüzde otuz yedi olmuş. Neyse şöyle gel bakayım hocam. Az daha geri gel. Ee, böyle gel bakayım. Hop on numara. İndir kardeşim tablayı. Devam. Şöyle geldik. Sağa dön. Tamam. G P S gibi adam olduğumu söylemiş miydim size daha önce? Bakın görüyorsunuz G P S gibi adamım. Hiç de yamuk gitmiyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Burada saman tekstüresi bir garip geldi. Bir böyle ne bileyim hoş geldi, garip geldi yani, beğenmedim pek. Öyle. Hop yavaş tamam. Acaba neler yaptılar başka başka? Ben hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Belki modu hiç göstermemişler Ragnar abiler. Onlara da soracağım. Şu anda Ragnar abi uyuyor. Bu modu özel mi diyeceğim. Hani gördüler mi izleyiciler falan diyeceğim. Ona göre atacağım diyeceğim. Hadi gel bakayım aslanım. Hadi aslanım. Çalışmıştı mı? Çalışıyormuş yani, tamam. Let's go. Abi bu tekerlekler kimin tekerleği? Ford'un tekerleği olmadığı kesin. Şuna bakar mısınız? Tekerlek izi. Bir, bin, bin elli varıyor no. <laughs> Neyse bir şey demiyorum. Gel bakayım geri. Haydi aslanım. Sen yaparsın. Batma modu da yokmuş herhalde. Daha eklenmemiş oyuna. Ama inşallah eklenir. Bak üst çekiye de taktı. Ha, seni gidi seni. Aa, attım vitesi üçe. Hop bir tane de attım. Zaten maksimum hızı. Aa buradaymış lan hemen. Allah Allah şaşırdım. Gel bakayım hocam. Hop tamam. Şöyle duralım, bir fotoğrafımızı çekelim.
Bu alt F bire basınca niye şey olmuyor? H U D kapanmıyor. Bu şuradan kapatacağız değil mi? H U D'u aç kapat. Tamam. Şöyle. Bu kamera açısı falan da var lan. Garip. Bunu bir indirebilir miyiz hocam? Diğerini. Heh, şunu. Ee, buna da bir balya makinesi takalım madem. Hazır buraya kadar gelmişken. Şöyle bir balya makinelerine bakalım. Neredeymiş balya makineleri? Makine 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 neredeymiş? Evet, ya ben körüm ya da görmüyorum. Evet, küçük balya yokmuş galiba. Bununla mı yapıyorlar bizimkiler acaba? Neyse, şunu şöyle kiralayalım madem. on bir bin dolara. Şey T L pardon. Hep dolar diyorum bak. At vitesi. Hop gel geri hocam. Ama frene de basmıyor bak bak, garip varlık. Gel buraya gel gel. Gel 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 gel. Hop tamam. Askerlikte biter mi be biter mi diye diye bitirdik. Şu anda hala şok içindeyim. Nasıl ben askerliği bitirdim? Ne ara geldim? Şu an videolara başladık. on sekiz oldu. dört gün geçti. Eve geldiğimden bu yana. Garip geliyor. Bir de fotoğraf çektik mi? Tamam. Güzel. Hocam. Haydi bakayım Ford. Hood'u tekrardan açabilir miyiz? Hood'u. Hood. Şöyle yaptık mı? Tamam. Hadi bakalım. Let's go. E, hiç zorlanmıyor ya bu. Batma modu olmadığı için mi? Neyse güzel. Daha ne isterim bu hayattan. Ee, bunu da böyle gelelim. Başlayalım şuradan. X'e bastım. Açtım. Şöyle indirdim. Güzel. Let's go. Aa, bu da aynısını yapıyor. Şöyle on beşe sabitledim şöyle. Alt sıfırı açtım. Devam. Oha, daha bir tane bile balya çıkarmadı. Ne iş hocam? Ne iş? Evet. Galiba balya pek çıkmayacak. Bizim ineklerimiz, şuradaki ineklerimiz aç kalacak. Yapacak bir şey yok inekler. Aç kalacaksınız artık. Aha bir tane düştü. Şükür. Şükür şükür. Buna şükür arkadaşlar. Şöyle dönelim. Şuraya da girelim böyle. Uuu, sallana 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 sallana. Dur lan, yanlış oldu. Heh, devam. Devam hocam. Devam hocam. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Şöyle tamam. Aa bak ikinci de düşmüş. Üçüncü. Oo, ne oluyor lan böyle balya felaketi gibi bir şey oluyor. Hayırdır ya. Hadi aslanım, hadi aslanım. Az daha hızlandırayım seni şöyle. Ee, Ford'u önümüzden çekmemiz gerekiyor. Güzel. Ford ne haber aşko? Gel bakayım kenara çıkalım biz. Aa samanı eziyor. Bak o çok güzel olmuş o detay. Şöyle kenara çektim Ford'umuzu. Ramı da düzleyelim. Ha tamam. Şöyle de stop ettim. Aa el freni de varmış.
Tamam, bu güzel oldu. E, balyaya başladık. Bu kaldı. Ben unuttum onları. Aha bak saman hep ezmişiz ya. Ha, bundan sonra o zaman şey olacak değil mi? Neydi onun ismi? Şunu az bir şey indireyim. O zaman en başları böyle ezmeyeceğiz. Baksana abi hep eziliyor baksana. Böyle biçmeyeceğiz bundan sonra. Böyle ezildi. Yazık yazık. Buğdaya yazık. İşten süreyim az bir şey. Abi bak geri kamerası olmuyor. Niye geri kamerası olmuyor? Lan otuza gidiyoruz çaktım yani. Niye geri kamerası olmuyor hocam? Şöyle gel bakayım hocam. Bas kardeşim, az daha hızlı gidelim. Böyle hop tamam. Gel geri hocam. Boşluk sesini duydunuz mu ama? Öyle bir vites attım ki. Diye sesler geldi. Hop şöyle gelelim. Lan neredeyim ben? Geldim. Hop gel geri. Gel geri gel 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 gel. Oo bayrağı düştü, bayrağı düştü. Tamam zaten çıkar bu. Bunda deli gücü var. Şöyle geldik. Bas kardeşim bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas. Bir yamuk sürüyor gibi garip. Lan ne oluyor şu an? Bir yamuk yan yan sürüyormuş gibiyim şu an. Hop tamam. Gel kardeşim geri. Oo gel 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 gel. Bir de bir birkaç sıkıntısı var galiba oyunun. Nasıl sıkıntılar diye soracak olursanız. Ben sürüyorum, arkamdan sürünmüyor gibi geliyor. Ondan sonra sürü, sürülerek geliyor. Çok garip. Yani bir, birkaç defa sabanla sürdüm buraları. Aynen öyle garip geldi bana bir. Saat de on olmuş baksana, Ağustos ayında bir sıcak bir sıcak. Lan bir soğuk ayran getirenimiz yok ki, bir evlenemedik gitti. Artık ileride evlenirsek getirirler. Ler bak çoğul. iki üç kişiyle evlenebilirim yani. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı tamam. Askerden kalan çok şeyim var ya. Neyim var? Alışkanlık işte arkadaşlar. Söz, sözel olsun. Mesela anlaşıldı tamamı niye der, der ki bir insan? Telsiz mi çekiyorlar şu an bana? İşte durum raporunu istiyorlar. Durum raporu bildirimlerine uygundur. Tamam. Şöyle şöyle dokuz nolu lojman nizam edebilirsin. Gözetim alanı atış yolu ile benzinlik arası hiçbir vukuat yoktur. Gözetleme bildirme ve arz ederim tamam. O diyor ki anlaşıldı tamam diyor işte. Ondan sonra gidiyor falan filan bir şeyler oluyor. Şöyle gelelim. Bu bilgiyi de artık ne <laughs> yapıyorsanız yapın. Çok kötü bir bilgiydi. Hop geldik geri. Gel geri. Buradan böyle dönelim. Şuna çarpar mıyız? Şu neymiş? Otmuş lan. Ben ot, otu başka bir şey zannettim. Heh, tamam şuna da çarpmayalım da. İndirdim hocam. Şöyle de girdik. Güzel. Tamam. Başlamak bir işin bitirme yarısıdır. Heh, öyle bir şeyler. Aynen. Hadi kardeşim bas kardeşim. Ha, bak bak nasıl. Kakala kakala. Bas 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 bas. Uf. Nasıl hızlı gidiyorum ama. Gördünüz mü? Ha.
<laughs> Hızlıyımdır. Abi full buğday sürdük. Bu nasıl iş? Az bir şey de ben balya yapmak isterim. Hadi bas. Az bir şey de balya yapalım. Hatta şu etraf neyse balyalamayalım. Çünkü gidip geliyoruz. Balyaları çarpmak istemiyorum. Biçer döverle. Şöyle geldik bakalım. Heh, bas kardeşim böyle ben de izleyeceğim seni. Bas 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 bas. Oh mis gibi. Lan bir çayım olacaktı yanımda. Ah be, ben çay içemiyorum. Bari siz bu videoyu izlerken çayla birlikte izleyin. on numara oluyor. Vallahi on numara. Şöyle geldim. Şuradan da şöyle dönelim. Bak şurayı da şöyle. Ah, kaldırdım bu arada tablayı. Sıkıntı çıkmasın. Benim ot biçmem gerekiyor. Nereden bulacağım otu? Ot tarlası almamız lazım. Böyle düz giderken. Biz de gelsek şöyle. Bir ot tarlası bulsak. Bir yamuk gidiyormuş gibi geldi bana. Yo, düz gidiyormuş. Tamam. Şuradan gelsek bir ot tarlası bulsak. Ot hangi renk oluyor? Çim. Abi hep de büyüklermiş ya. Ha bak şurada küçük var da. Onun için ben ne yapacağım? Nereye gideceğim? Nelere, nerelere gideceğim? Kaç kilometre ötede orası? Ot biçme şeyi almadık. Evet almadık evet. Ne yapacağız o zaman? Alacağız mı? Ee, nasıl alacağız? Çim biçme kategorileri. Tabura, ta, tambur almam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle geldim. Buradan da böyle dönelim. Oo, dönmüyor lan. Dön lan. Dön. Ha. Şey de yok. Neydi bunun ismi? Bir, neydi? Manevra manevra. Ha. Her şeyi unutmuşum askerdeyken. Bu arada çok şey değişti askerdeyken. Ya şey bitti ama artık bitti. Artık böyle konuları açmayalım. Belki ara sıra anı anlatırım, böyle aklıma gelir. Ama askerlik hakkında soracak olursanız altı ay boyunca e, Acemi Birliği'mi Sivas'ta yaptım. Usta Birliği Kars'a çıktı sınıra. Sınırda bir karakoldaydık. Öyle yani. Ondan sonra bitirdik. Geldik. Yaşandı ve bitti. Saygısızca. Şu ot tarlasını falan alalım. Bunu burada bırakacağım. Hemen gidiyorum ben ot tarlası almaya. Bir araba alabilsek aslında ama paramız yok. Kenara mı alsak? Kenara alalım. Hadi. Koştur koştur şey geçelim. Ford'a geçelim. Ford daha yakın kenara. Heh. Oo, buğdaylarımız da var ya, altın sarısı maşallah. Gel bakayım hocam. Şöyle buraya markete alıştırdık. Şimdi kaç beygir istiyor bu arkadaş? yüz beygir istiyor. Bizim yüz beşliğimiz var. Aslında olabilir. Bu neymiş böyle garip bir şeyler. Kaç para? yüz altmış beş bin lira. Ananı avradım. Ne lan bu paralar böyle? Ben bunu alıyorum hocam. Şu bir nokta üç ton mu? dört metreymiş. Bu kaç metreymiş? bir nokta yedi, bir nokta dokuz. Ya çöp. Kurutma da alacağız mecburen. Ucuzlarından şöyle şunu alsın. Neyse kurutmayı kiralarız şu anlık. Almaya hiç gerek yok. Ee, ama şunu alabiliriz. Ford'la bir şeyler yapabiliriz bunu. Tamam. Güzel. O aletlerimizi de aldık. Şimdi tarlasını almak zorundayız. Şu tarlayı alsak mı? Kaç mı? yedi yüz bin. on iki dönüm. He.
Şimdi şöyle yapsak nasıl olur? Şu an Ağustos ayındayız. Şu an bitsek Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, biz e, ne Kasım'da da eksik bir şey olmaz değil mi? Eylül, Ekim'de büyüse Kasım'da, hatta Ekim, Kasım'da da ekilir diye biliyorum. Hatta Aralık'ta bile ekiliyor diye biliyorum. Kasım'da bir daha satlasak, bir daha şey yapsak, normal buğday falan eksek bence okeydir. Sakın Ağustos ayından gitmeyelim çünkü daha çok işimiz var Ağustos ayında. Aynen öyle, bak bak daha, daha saman maman diyor. Su mu istiyor bu? Nasıl yapacağız ya? Lan eşek. Onu aldık mı biz? Almadık lan, dur şey alalım. Tarlayı almadık. Kimse de bir şey demiyor. Hayırdır ya? Bana mı komplo mu kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ee, buralarda yok değil mi? Çim tarlası. Vallahi yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tek çaremiz bu. Şuradan. Aa bak bu etrafını falan da alıyor. Ben etrafını istemiyorum ki. Neyse. Aa, ağaçları da keseriz. Al al. Ağaçları da keseriz. yedi yüz bin T L'ye bakın şu etraftaki ağaçları falan da aldım. Hatta o suyu bile aldım. Suyu da içeceğim. Bakın şurada su var. Nerede o su? Heh, şurada su var. O buradan keseceğim. Buradan da keseceğim. Bu suyu içeceğim. İçerim abi. Benim, benim suyum değil mi? Ben parasını verdim mi verdim. Ona o suyu satmak zorundalar. Öyle yani arkadaşlar. Ne yapalım biz bu tarlayı zaten video bitiminde çek şey yaparız. Hallederiz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere efendim. Bir tane beğeni, bir tane abonelik, başka bir şey istemiyorum. Allah'a emanetsiniz.